Şimdi bu konuşmayı şöyle başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu çok bilinen bir söz Atatürk'ün. Beni görmek demek, yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir. Bakın burada fikir, düşünce demek, duygu, fikir ve duygu. Yani Atatürk hangi konularda hangi düşünceleri ortaya koymuş, hangi konularda hangi duyguları paylaşmış, bunları bilmek gerekir. Dolayısıyla Atatürk'ün yine çok özlü bir sözü var. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. E şimdi burada sanattan bahsediyor. Hayat dalları sanatın dışında eğitim var, spor var, ekonomi var, din var, ahlak var. Yani hayat dalları pek çok alana ayrılmaktadır. Dolayısıyla Atatürk'ün düşüncelerini bu tip böyle etkinliklerle halka olabildiğince sunmak gerekir. Yani on Kasım'da klasik törenler zaten yapılacak. Atatürk'ün ölüm saatinde anma töreni, saygı duruşu, İstiklal Marşı, Atatürk'le ilgili özlü sözler ama Atatürk'ün az önce saydım hayatın çeşitli alanlarla ilgili düşüncelerinin tartışılması gereken etkinlikler ülkenin her yerinde yapılması gerekiyor. Yani Atatürk burada benim bilgilerimi, klasik bilgilerimi bilin demiyor yani. Nerede doğdum, annem kimdi, babam kimdi? Bunlar zaten biliniyor, okullarda veriliyor. Fakat benim fikirlerimi anlıyorsanız diyor. Fikirleri anlamak için, düşünceleri anlamak için öncelikle o düşünceleri bilmek gerekir. E, bilgi edinme yolları nasıl olur? Bir, okumakla olur. Biraz sonra bahsedeceğiz. Kitap okumakla. Şimdi sosyal medya ağları yayıldı. Sosyal medyadan çeşitli platformları takip ederek bilgiye sahip olursunuz. Bir de bizim gibi alanında çalışma yapan insanlardan bilgileri alarak Atatürk'ün düşüncelerini öğrenip anlamaya ve günümüze uyarlamak önemlidir. Dolayısıyla böyle bir giriş yapmak istedim.